O yaratıcılık gerektiren ya da o daha kapsamlı sorularda, orijinal sorularda daha yüksek net yapabilesin. O sorularla, o soruları yönetebilesin. O sorularda hayatta kalabilesin. Yani sorun çözme becerisini, okuduğunu anlama becerisini geliştirmen lazım ki o matematik sorularını çözebilesin. Çünkü ha bunu yapmanın en kısa yolu da tabii ki o sorularla uğraşmaktır. Ee, o sorulardan binlerce pratik yapmaktır. Bu pratik yaparak da o becerini geliştirebilirsin. İlla ki okuduğunu okuduğunu anlama becerini geliştirirsen de ama bunun destekleyici olmuş olur, takviye olmuş olur. Yani hem test çözdükçe, hem okudukça, hem okuduğunu anlayıp üzerine düşündükçe, onunla ilgili yazılar yazdıkça, okuduklarıyla ilgili onları yorumladıkça, değerlendirdikçe bu değerlendirme ve yorumlama da yargılama süreci değil. Kısa bir yargılama, yani bir iki tane e, cümleyle geçiştirme değil. E, derinlemesine düşünerek, derinlemesine sindirerek, özümseyerek o bilgileri anlama, anlamlandırmak için vakit harcaman senin matematiği daha iyi yapmanı sağlayacak, Türkçeyi çok daha iyi yapmanı sağlayacak. Bunu kitap okuyup kitabı yaşamak, okuduğun kitapları, e, kitaplardaki yazarla sohbet edercesine düşünmek, e, o kitapla ilgili yazılar yazmak, oradaki bilgileri kullanmak, o bilgileri kullanarak yeni şeyler üretmek, yazmak veya hayatına bunu entegre etmek gibi zihinsel eforlara girersen ancak e, sorun çözme becerin, eleştirel düşünme becerin ve de pratik e, düşünebilme becerin gelişir. Yani okumak her zaman için senin e, performansını arttıracak sınavlara hazırlık sürecinde ama okuyu okuma işlemini de hakkını vererek yapmak gerekiyor. Yani o okuduğunu direkt okuyup geçmek, bir an önce şu kadar sayıda kitap bitirmek yerine o kitapları yaşamak, o kitabı anlamak, o kitaptaki o kitapta yazar ne kadar emek verdiyse en az onun verdiği emek kadar o kitabı anlamaya emek vermek, o kitap üzerine yani çiğnemek, o bilgiye iyice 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 öğütmek, öğütmek, zihninde onu e, diğer fikirlerle çarpıştırmak. Bu çabayı yaparsan eğer hem o paragraf sorularını çok daha iyi çözeceksin hem de problem sorularını çözme becerin çok daha yükselmiş olacak. Çünkü ha bunu yaparken bir de buna ek olarak e, beynini değiştirmen, duygu yönetimine va- vaiz olman, yani duygu yönetimini elde etmiş olman da senin performansını arttırabilecek kimsenin kullanmadığı yöntemlerden bir tanesi. Yani e, sorunu çözmenin tek bir yolu yok. Yani ders çalışırken bir yandan e, beynini de olgunlaştırıp beynini beslersen ve beynini ön beyninle e, yaşayan, duygusal olarak olgun, duygularını yönetebilen bir insan haline getirirsen kendine, farkındalığı, öz farkındalığı yüksek bir kişi haline getirirsen, yani zihnini ve duygularını yönetmeye, anlamaya çaba gösterirsen, ders çalışmaya ayırdığın çaba kadar hem hayat kaliten yüksek olacak hem performansın yüksek olacak. Çünkü iş hayatında da özellikle son beş sene içerisinde duygusal zekanın yüksek olması en önemli kriter ve duygusal zekanın yükselmesi de eğitimle olabilecek bir şey. Ee, Aldığın eğitimleri ve de uygulayarak olabilecek bir şey. Ama en kritik olan şey de duygusal duygu yönetimi ve e, duygusal zekayı yükseltmek. Yani insanları ikna edebilmek, etkileyebilmek, kendini pazarlayabilmek, kendini motive edebilmek, kendine destek olabilmek, e, öfkelendiğinde zor e, duygularda, yani zorlandığın durumlarda ve duygularda nasıl davranacağını kendine, ne yapacağını anlayabilmek ve ne istediğini bulup